İyi günler arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir yerden, güzel bir abimizden balık aldık. Yasak falan dinlemedik bugün. İznimiz var Allah'a şükür. Gittik balığımızı aldık. Şu an eve gidiyoruz. Onları akvaryumumuza koyacağız. İki tane portakal aldık. Bir dişi bir erkek. Üç tane de sarı prenses aldık. Güzel. Maymun mu diyorlar? Maymun ağız mı? Elma ağız bir şey aldık. Sarı prenses aldık. Çok güzel gözüküyor hayvan. Onları gidelim bir akvaryumumuza koyalım. Bir aşılayalım. Bunların hepsini size izletelim tek tek. Balıklarımız burada arkadaşlar. Şöyle nereden açılıyor bu? Burada. Heh. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Çok hoşlar. Bunların aşılama videosunu size birazdan izleteceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balıklarımızı getirdik. Şöyle gösterelim hatta. Daha kutunun içindeler. Şuradan bir hemen aşılama alacağız balıklarımızı. Su karışımı yapacağız. Yavaş yavaş ufak hortumla. Hatta şöyle yapalım şimdiden. Bu şekilde arkadaşlar. En azından suya kendilerini alıştıracaklar. Ondan sonra akvaryuma attığımız zaman da izleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşılamamız bitti. Şimdi balıkları tek tek akvaryuma atalım ve görelim. Şöyle güzel bir sarı prensesimiz. Şöyle gösterelim. Bu elma ağız. Bakın ağzına. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Çok güzel gözükmüyor mu? Hemen bir tane daha. Gel bir sarı prensesimiz daha. Bunu da bırakalım arkadaşlar. Bismillah. Aşıladığımız için suyu birbirine, su değişiminde fazla bir zarar görmeyeceklerdir. O yüzden aşılama yapıyoruz. Evet, güzel bir sarı prenses daha. Bu biraz hırçın. Gel buraya. Gel, kaçma, nereye kaçacaksın? Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, şu şekilde gösterelim. Çok güzel değil mi?
Şöyle bırakalım. Maşallah. Bunlar da portakallarımız. Bu erkek portakalımız. Gel. Çok güzel maşallah. Bu da dişi portakalımız. Bismillah. Evet arkadaşlar, görüntüler mükemmel. Portakalla mavi prenses yavrularımızı birleştirdik. Hemen hemen aynı boya geldiler zaten. Hiçbir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. İki gündür içindeler. Bir sıkıntı yok şu anda. Hiç kaybımız yok çok şükür. Baksana muazzam ya. Ne güzel. Portakallarımız da efsane. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.